Hocam e, zekat ile ilgili bir soru var. Yakın e, adamlara mesela anneme, ablana, babana zekat verilebilir mi yani? Veya onların ihtiyaçlarını gidermek için, mualece için veya başka için zekat.
Şimdi zekat ve sadaka ve yardım ve bütün el uzatmak yani. Bütün iyilik önce yakınlarına olur. Alimler bir kaide kurmuşlar. El akrabune evlâ bil ma'ruf. Ma'ruf güzel, bütün güzel işler kim daha evledir? Senin yakın. Komşu da öyledir. Yani önce yapışık komşun, sonra o birisi yedi komşu diyoruz. Sonra o birisi, sonra o birisi. Sırayla gelir. Olmaz atlatasın. Bu kaidedir İslamiyet'te. Öncelik var. Şimdi benim zekatım var. Kardeşim fakir. Önce kardeşime veririm. Amcam oğlu da fakir. Önce kardeşime veririm. Amcam oğluna vermem. Eydi benim kardeşlerim fakir değil ama ailemde fakir var. Önce aileme veririm, sonra giderim başka aileye. Benim mahallemde fakir var. Önce mahallemin fakirine veririm, sonra diğer mahalleye. Kendi şehrim, sonra diğer şehirler, kendi ülkem, sonra diğer ülkeler. Öyle gidiyor. Bu kaidedir. Kardeş daha evledir zekat başkasına vermekten. Kardeşine vermek daha evledir. Eğer zekat ehli ise, fakir ise. Kız kardeşin, amcanın oğlu, dayının oğlu hepsine verilir. Ama kime verilmez? Bir babaya, bir anneye zekat verilmez. Çünkü sen ve malın babanındır, annanındır. Onlar olmasa sen dünyaya gelemezsin. Onun için e, bir tane gelip soruyor. Bir sahabe soruyor Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah diyor. Babama zekat verebilir miyim? Yani de babama sadaka verebilir miyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ente ve maluka li ebik. Sen ve malın babanındır diyor. Kimi kime veriyorsun? Sen ve malın babanındır. Kime veriyorsun? Onun için anayla babaya zekat verilmez. Onlar mecbursun bakacaksın onlara. Bak, nasıl namaz, ferz namazı kılmasan hesap var. Ama sünneti kılsan ecir var. Kılmasan hesap yoktur. Sen babana bakmasan hesap var sana. Mecbursun bakacaksın. Onun için sen o malın babanındır. Babaya zekat verilmez. Ee, anaya verilmez. Diğerine hepsine verilir, daha evledir. Evet.